Kısa bir aranın ardından Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ile Yaşasın Hayat tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi biraz da cilt sağlığımız üzerine konuşmak isteriz. Tabii işin temeline girmek isteriz aslında, amino asitlere.
Tabii ki.
Nedir bu amino asitler? Neden önemli cildimiz için?
Şimdi üç temel gıdamız var. Tekrar hatırlatan proteinler, yağlar ve karbonhidratlar. Proteinler temel yapı taşımız bizim. Yani vücudumuzun esas yapı taşı proteinler. Karbonhidratları enerji olarak kullanıyoruz, harcıyoruz. Harcadığımızı eğer fazla gelmişse yağ olarak biriktiriyoruz. Yağ olarak aldıklarımızı da enerji olarak kullanabiliyoruz ya da yağ olarak biriktiriyoruz ama yağ ve karbonhidrat enerji kaynağı esas olarak. Ama protein vücutta kullanılıyor. Kullanılamasa da hemen hemen aynı gün böbrekler tarafından atılıyor. Peki bu proteinler ne? Daha ziyade hayvansal gıdalarda olan ama bitkisel gıdalarda da bol bulunan, özellikle bakliyatlar, tam tahıllarda ve bir de kuru yemişlerde bol bulunan bitkisel proteinler. Peki protein neyin nesi hocam? Proteinin esas yapı taşı, protein bir bina ise proteinin temel yapı taşı tuğlası amino asitler. 1 ila 3 amino asit ya da 1 ila 20 amino asit, 1 ila 5 amino asit bir araya geldiği zaman bu amino asitler önce peptitleri oluşturuyor. Bu peptitler amino asitlerin yapısına göre tripeptit, tetrapeptit yani üçlü peptit, 3 amino asit, 4 amino asit, tetra, 5 penta, 6 heksa isimlendiriyoruz. Diyabet tedavisinde kullandığımız insülin ya da biraz önce anlattığımız kanımızda insülin direnci diye konuştuğumuz insülin bir tripeptit.
Hı hı.
Ya da şimdi zayıflama iğneleriyle kullandığımız GLP-1 bir tripeptit.
Evet.
Ama krem şeklinde kullandığımız tetrapeptitler var, heksapeptitler var. Bu peptitler bir araya gelince de protein üretiyoruz. Ama biz proteini vücudumuza peptit veya amino asit girdikten sonra genlerimizin emriyle üretiyoruz. Yani ribozomlarımız proteini genlerin verdiği emirle Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Süleyman, neyse Necla, Burcu protein üretiyor. Şimdi burada esas mesele şu. Yeteri kadar amino asit kazanırsanız peptit, peptit kazanırsanız protein üretebiliyorsunuz. Biz ağızdan protein aldığımız zaman o önce peptitlere parçalanıyor.
Hı hı.
Peptitler amino asitlere parçalanıyor. Biz onları amino asit veya peptit şeklinde emiyoruz. Mesela kolajen veriyoruz diyoruz. Kolajen vermiyoruz. Kolajen peptidi veriyoruz. O midede parçalanıyor. O kolajen peptitlerinden oluşan kolajen proteinleri kana girince, pardon amino asitleri, sizin vücudunuzdaki fibroblastlar cildinizde, osteositler kemiğinizde ya da kondrositler ekleminizde kolajen üretmeye başlıyor. Gelelim sizin sorduğunuz soruya. Bu amino asitler hayatın esası. Hele hele 7 amino asit var ki bunları biz vücudumuza üretemiyoruz.
Onları mutlaka doğadan kazanmamız lazım. Çoğunu da bitkisel gıdalardan kazanmamız lazım.
Hangileri bunlar?
Mesela lösin muazzam. Kas sağlığı için lösin olmazsa olmaz. Lösin, izolösin ikisi çok önemli. Lösin, izolösin. Valin, treonin, triptofan bunlar esansiyel aminoasitler. Lizin esansiyel bir aminoasit. Bu aminoasitleri bizim mutlaka gıdalardan almamız lazım. Hindi eti yiyip veya kabak çekirdeği çitleyip triptofan almamız lazım.
Hı hı.
Glisini mutlaka kazanmamız lazım. Bu aminoasitlerin ister içeriden alın, ister dışarıdan kolajen sentezinde kullanılıyorlar. Dolayısıyla son zamanlarda cilt sağlığında aminoasit ürünleri giderek çok konuşulmaya başlandı ve yavaş yavaş piyasaya verildi, verilmek üzere, çok bildiğim için söylüyorum.
Evet.
Siz eğer içinde prolin olan, eğer içerisinde valin olan, lösin olan, izolösin olan, lizin olan bir aminoasit cildinize sürerseniz, o aminoasit bir kere cildin bir nemlenme faktörü var. Bizim D, M, F diye bildiğimiz dermal moisturizing faktör dediğimiz bir yapılanma var. Onun ana yapı taşı bu amino asitler. Cildiniz daha çok nemli oluyor. Daha hoş görünüyor.
Hı hı.
Mesela benim cildimde bugün buraya gelirken, sabah evden çıkarken daha doğrusu amino asit bu kremi üreten birisi bana bunu gönderdi. Ben kullanmaya başladım. Muazzam. Kesinlikle. İki, içeriye emildiği zaman cildinizdeki alt tabakalarda kolajen üretimini, ciltten de emilebildiği için amino asitler kolajen üretimini uyarmaya başlıyorlar. Daha çok elastin, daha çok kolajen, daha çok nem zaten daha genç cilt anlamına geliyor.
Evet.
Dolayısıyla içten ve dıştan takviye, peptitle ya da kolajenle takviye ya da kolajen dıştan girmez.
Hı hı.
Çok büyük molekül ama peptit girebilir. Özellikle heksapeptit giriyor. Ama özellikle aminoasit havada karada giriyor çünkü çok küçük bir yapı.
Evet.
Her yerden kafasını sokup girebilir
O zaman inşaat işçileri gibi diyebilir miyiz yani böyle cildimize?
diyebiliriz. Veya tuğla diyebiliriz. İşçiler aslında fibroblastlar, cildimizdeki kolajeni üreten, elastin üreten fibroblastlar. Esas şeyler, ustalar onlar. Malzeme tuğla, aminoasitler. Bu kimisi tuğla, bu aminoasitlerin. Diyelim ki prolin tuğla, bir tanesi çimento, glisin, bir tanesi kum, prolin, hidroksiprolin. Bunlar bir araya geliyor. Sağlam ve sağlıklı bir cilt üretiyorsunuz.
O zaman bu kremler için, amino asitli kremler için faydalı diyebiliyoruz.
Geleceğin iyi ürünleri diye konuşuyoruz. Araştırmalar pozitif çıkıyor ve ben şahsen bu konuya çok meraklıyım biliyorsunuz. Dermatolog arkadaşlarımı incitmemek için Dermatoloji diye bir kitap yazdım bir ara.
Öyle mi?
Yani cilt gençliği ile ilgili ağızdan ne alırsak cildimiz genç kalabilir.
Hı hı.
O böyle bu kitaba ne isim koyayım ki dermatolog arkadaşlarımı üzmeyeyim derken Gani Müjde kulakları çınlasın buradan. Dermatoloji koy dedi.
Çok hoş.
Onun için Gani Müjde'nin ismidir o, dermatoloji ismi koyduk. Şimdi cilt, unutmayın, öncelikle içeriden beslenir.
Evet.
Dışarıdan desteklenir. Ama çoğu hata Son günlerde çok karşılaşıyorum. Kumaş güzel değilse o kumaşı istediğiniz kadar ütüleyin. İstediğiniz kadar gerin, o kumaştan iyi elbise çıkmaz. Onun için cildinizi iyi besleyin, içten dıştan ve iyi koruyun.
Evet, cilt önemli.
Evet.
Bir başka konu zeytinyağı ile devam etmek istiyorum hocam. Tabii siz her zaman zeytinyağının ne kadar önemli olduğunu söylersiniz ama polifenol çok önemli diye bunun içerisindeki olan bir madde neden önemli?
Zeytinyağının tabii içindeki o tekli doymamış yağ zenginliği zeytinyağını yağların kraliçesi yapmıştır. En iyi yağdır. %17, %20 aralığında doymuş yağ olsa da geriye kalan %80'i tekli doymamış yağ oleik asittir ve oleik asit kadar damar dostu bir yağ yok. Ancak zeytinyağının marifeti hepimizin zannettiğinin aksine sadece içindeki oleik asit değildir. Bir zeytinyağı ne kadar polifenol zengini ise o kadar çok sağlık dostudur.
Hı hı.
Bana geçenlerde Amerikalı bir hastam, Amerika'da bir Türk hastam, Amerika'da görev yapan bir hediye zeytinyağı getirdi. 1850 fenol var içerisinde. Ben ilk defa gördüm çünkü Türkiye'de en zengin fenol, en çok bol zeytinyağı Memecik zeytinyağı Milas'ın.
Tabii bir de nasıl seçeceğimizi de bilmiyoruz.
Tabii ama bu zeytinyağının fenolik zenginliği için zahmet edip erken toplamanız, yani daha az yağ razı olmanız. Çünkü yağlanmadan, yani olgunlaşmadan topladığınız zeytinde daha az yağ çıkar, erken hasat.
Erken hasat.
Yetmedi, bir de soğuk sıkım yapmanız lazım. Soğuk sıkımdan da az yağ elde edersiniz. Ama o yağ, yağ değil ilaçtır. Eczanede koy rafa ilaç diye sat. Çünkü içinde hidroksitirozin vardır. Çünkü içerisinde oleokantal vardır. Çünkü içerisinde oleoprenin vardır. Oleoprenin dediğimiz madde ibuprofen kadar önemli bir ağrı kesici. Yani osteoartrit için çok güçlü polifenolik bir zeytinyağından günde böyle bir yemek kaşığı kadar içtiğiniz zaman çok ciddi ağrınız gider. Çok ciddi cilt zengin olursunuz. Çok ciddi antioksidan, çok ciddi antikanser zengin olursunuz.
Hı hı.
Ama onun giderken boğazınızı ciddi yaktığını hissetmeniz lazım. Yoksa çakmadır. Piyasada soğuk sıkım erken hasat diye satılanların çoğu yalandır, dolandır. Üzerinde yazması lazım. Şu kadar polifenol içerir diye. Bunu yazıyorsa işiniz kolay. Çünkü yoksa şikayet edersiniz, ölçtürürsünüz. Eğer düşük gelirse de Tarım Bakanlığı bu işin çok ciddi peşinde, canını okur.
Öyle mi?
Evet, polifenol miktarını mesela İtalyan zeytincilerin, Hispanik zeytincilerin, hatta Tunus Fas zeytincilerinin bizden daha fazla pazara hakim olmalarının nedeni biz zeytinyağını üretiyoruz. Nasıl üretirsek öyle üretiyoruz. İçerisinde Riviera tipi üretiyoruz. Ne polifenol kalıyor, ne doğru dürüst aslında oleik asit kalıyor.
Hı hı.
Yetmiyor, bir de onu ayçiçeği yağıyla şununla bununla sahtekarlık edip Kanola yağıyla karıştırıyorlar. Dolayısıyla biz aslında dünyanın en önemli zeytinyağı üreticisi olmalı ve katma değeri yüksek zeytinyağı üretmeliyiz. Biz zeytinyağını ilaç haline getirmeliyiz. Bu bizim yapabileceğimiz bir şey ama çok az zeytinyağı üreticisi bu maceraya giriyor. Haklı olarak, çünkü destek görmüyor.
Evet. Tabii bunu nerede saklamalıyız da çok önemli.
Önemli.
Yani koyu şişe, serin yerde mi?
Tabii.
Nasıl?
Koyu şişe, ağzı mutlaka kapalı, hatta zeytinyağı kullandığınız eksik olan kısmına yeniden yağ koyun.
Hı hı.
Yoksa oksitlenir. Havayla temas ettiği anda zeytinyağı, oleik asit oksitlenir. Oksitlenmiş zeytinyağının faydası çok azalır. Mutlaka güneş ışığı görmeyen, mümkünse karanlık bir yerde, oda ısısında, çok sıcak olmaması lazım, saklayın.
Hı hı.
Ama zeytinyağı yemeklerde kullanılmaz diye bir yanlış bilgi var. Çok yanlış. Zeytinyağının dumanlanma derecesi, yani zararlı o hale gelme derecesi 300 derecenin üzeridir.
Hı.
Dolayısıyla siz zeytinyağlı yemek de pişirebilirsiniz. Soğuk yemeklerde kullanılır. Alışkanlığını artık unutmanız lazım. Bir de bir enteresan şey daha söyleyeyim size. Güneşi alma biçimine göre zeytinin ürettiği polifenol değişiyor. Onun için Ayvalık zeytinyağıyla Gemlik, Gemlik zeytinyağıyla mesela çok enteresan, Mut zeytinyağının polifenol gücü çok yüksek.
Çok enteresan.
Hatay zeytinyağının polifenol gücü çok yüksek. Çok aklınıza gelmeyen bir yer Kilis civarı polifenol gücü yüksek. Güneşi alma şekli aynı asmalar gibi, üzüm gibi.
Evet.
Bir önemli şey daha, biraz çenem düştü galiba.
Estağfurullah, biz dinlemekten keyif alıyoruz.
Mümkün olduğu kadar yaşlı zeytinin zeytinyağında polifenol gücü fazla. Yani 10 yaşındaki bir zeytinden erken hasat soğuk sıkım elde ettiğiniz zeytinyağındaki polifenol gücü 100 yaşındaki bir zeytinden elde ettiğiniz soğuk sıkım erken hasattan çok daha az. Japonya'da o nedenle zeytinyağını alırken bir de üzerine kaç yıllık zeytin ağacından elde edildiğini yazarlar ve aynı zeytini yağını daha pahalıya alırsınız.
Aa, ne kadar, ne kadar önemli. Evet, çok güzel bilgiler, çok önemli bilgiler.
Estağfurullah.
Kısa bir ara, sonra birlikteyiz.